Arkadaşlar hepinize selam. Bugün sizlere nasıl Fatih oldum, siz nasıl Fatih olabilirsiniz, nasıl Avrupa Birinciliğine kadar yükseldim hepsini anlatacağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ne olursa olsun ama ne olursa olsun ne kadar hileye ölürseniz ölün, hile açmak aklınıza gelmesin. Hile açmaya teşebbüs etmeyin arkadaşlar. Buna kesinlikle de izin vermeyin. Eğer öyle bir arkadaşınız varsa da kesinlikle arkadaşlıktan çıkarın. Hiçbir şekilde onunla oyuna girmeyin. Sadece hile kullananlardan bahsetmiyorum. Aynı şekilde izleme yapanlar da bunları aynı kefeye koyabiliriz. Çünkü son sezon İnanın oyundan bıktırdılar, oyundan soğuttular. Hiçbir şekilde oyundan zevk alamıyoruz. Peki o zaman başlayalım. Önce kendimden başlayayım. Biz nasıl kasıyoruz? Ee, biz nasıl Avrupa Birinciliğine kadar yükseldik? Nasıl oynuyoruz? Ya arkadaşlar öncelikle şöyle bir şey var. Bir harita seçmeniz lazım. Tamam mı? Bir haritayı e, cidden ezberlemeniz lazım. Biz Erangel oynuyoruz. Erangel'ı biliyoruz. Ee, ve bildiğimiz noktalar var. Bildiğimiz evler var, rotasyonlar var. Ee, bir alan attığı zaman ona göre oynuyoruz. Oyundan baştan sonuna kadar ekibiniz çok önemli. Ekibinizle iyi anlaşmanız lazım. Başta komut veren bir kişi olması lazım. Yani ölseniz de o komuta uyun arkadaşlar. Başınızda bir kişi belirleyin. Bu üstünlük demek değil kesinlikle. Sakın böyle bir egoda olmayın. Bir tane birini belirleyin. O kişi kol. Yani komut versin ve siz de o komuta uyun. Hep beraber girelim diyorsa hep beraber girin. Anladın mı? Bir yere rushlarken bom ilk önce rushladığınız zaman arabayla kafa mı attınız? İlk önce evi bombalayın. Kişiyi düşürdünüz mü? Ondan sonra koşun rushlayın. Bu kadar. Anladınız mı? Şimdi onlara geçmeden önce aslında benim en başta söylemek istediğim şey nasıl Fatih, şimdi Fatih olmayan, olmayı bilmeyen arkadaşlar olabilir. Arkadaşlar Fatih olmak için öncelikle e, dört bin iki yüz puan yani as olmanız lazım. As olduktan sonra da ilk beş yüze girmeniz lazım. Yani atıyorum ben yeni sezonda üçüncü gün mü dördüncü gün mü hatırlamıyorum. E, Fatih oldum. Çünkü e, dört bin iki yüz puan olunca ilk beş yüze zaten direkt giriyordunuz. Kimse e, kasamamıştı. Ondan dolayı saat gece mesela ben atıyorum şu an saat öğlen iki buçuk. Ben şu an ilk beş yüze girdim. İlk beş yüze girdim, As'tayım da. İlk beş yüze girdikten sonra gece sabaha karşı, yani şu an saat öğlen iki buçuk, önümüzde gece üç ile üç buçuk arası liste yenileniyor. Yani ilk beş yüzde kim varsa onlara Fatih ünvanı veriliyor. Ve e, siz yine puanınız düşse bile bir sonraki gece üç, üç buçuk arasına kadar Fatih kalabiliyorsunuz. Ne kadar puanınız düşerse düşsün. Bu şekilde Fatih olunuyor. Oldu ki mesela şu an Fatih olmak istiyorsunuz. Şu an Fatih sanırım e, birinci şahısta takımlı da e, As yedi yıldız. Yani As yedi yıldız demek dört bin dokuz yüz puan falan demek. dört bin dokuz yüz puanı geçtikten sonra ilk beş yüze giriyorsunuz falan filan. Ondan sonra gece üç buçuktan sonra Fatih oluyorsunuz. Peki biz nasıl yapıyoruz abi? Biz nasıl Fatih oluyoruz? Biz nasıl oynuyoruz? Nasıl Avrupa Birinciliğine oynuyoruz? Arkadaşlar bir kere takımınız, ben devamlı farklı takımlarla farklı kişilerle oynuyorum.
Ama az çok birbirimizi tanıdığımız için uyum sağlayabiliyoruz. Ancak son zamanlar hileden dolayı çok sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü hileler en başta normalde banlanıyordu. Ancak banlanmıyor. Banlanmadığı için de insanlar diyor ki aa, bunlar banlanmıyor, ben de açayım diyor. Ve bu çok çok devamlı artıyor böyle. Devamlı artıyor. Bak bu hile açanlar şerefsiz, karaktersizdir arkadaşlar. Siz ha birinin parasını çalmışsınız ha emeğini çalmışsınız, hiçbir fark yok. Bak bunu hile açan herkese söylüyorum. O bizim e, Türk bayrağı taşıyan arkadaşlara da söylüyorum aynısını. Kimse kendi is, e, ismini cismini koymuyor. Kimse kendi resmini koymuyor bak. Rezil olacaklar çünkü. Bak bu şerefsizlik, karaktersizliktir. Kesinlikle hile açmayın. Kesinlikle. İzlemede kullanmayın. Bak bunu yapan, bypass yapan YouTuber'lar bile var. Ünlü YouTuber'lar bile var. Hile kullanan, izleme. Arkadaşlar yazık. Yani haram zıkkım olsun abi. Harbiden haram zıkkım olsun o verdiğiniz emek. Çok sinirliyim bu hilelere. Kusura bakmayın, gerçekten çok doluyum. Peki ee, az çok başlayalım. Ben size şimdi dediğim gibi ilk önce bir harita belirlemeniz lazım. Şöyle söyleyeyim haritalar hakkında da. Sanhok Sisli hava girerseniz Erangel'la aynı puanı verir. Ancak işte Sanhok Sisli hava yirmi dakika sürüyor. Erangel yarım saat sürüyor ortalama. Ortalamasını söylüyorum. Ee, yani bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Biz Erangel sevdiğimiz için Erangel oynuyoruz. Çok uzun oluyor. Biraz hammallık gibi aslında ama Erangel'da biliyoruz. Güzel fightlar da dönüyor. O yüzden Erangel tercihimiz. Siz Sanhok Sisli de oynayabilirsiniz. Birçok böyle yapıp sıralamaya giren e, birinci, ikinci olan bir sürü adam var. Çok az maç sayılarıyla. Örneğin ben üç yüz maçta olduysam adam iki yüz maçta e, benim ulaştığım puana ulaşabiliyor Sanhok Sisli havada. Aynı şekilde K D A'sını da yüksek tutabiliyor. Şimdi bir haritayı belirlediniz. Belirledim. Ben kendimi anlatıyordum önce. Biz Erangel'de oynarken hep military'e atlıyoruz. Şimdi uçak militeriden geçmediği zaman militariye atlamıyoruz arkadaşlar. Yani araba bulalım, militariye geçelim, ne zaman böyle bir şey kalkışsak hep bir sıkıntı yaşadık. Ya bir kişi ölüyor, ya lootumuzu yapamıyoruz, ya bizden önce giden oluyor, hep bir sıkıntı. Biz o yüzden uçak her zaman militerin üstünden geçsin. Yoksa oyundan çıkıyoruz zaten militerin üstünden geçmediği zaman. Manyaklığa bak. <laughs> Tabii siz böyle yapmayın kesinlikle. Ben geleceğim oralara. Biz militariye atlıyoruz abi. Militeride koordineli bir şekilde. Örneğin biz militariye atlarken başka gruplar varken direkt fabrikaya atlıyoruz. Fabrikayı temizliyoruz. Temizliyoruz derken loot yapıyoruz. Loot'umuzu yaptıktan sonra C'lere bir anda rush atıyoruz dört kişi. C'lere rush atınca ne oluyor? Biri orta C'de oluyor, biri telde oluyor, biri öbür yol kenarı C'de oluyor. Bizim uzak C'ye attığımız rush'ta bir kişi veya iki kişi oluyor. Adamları tek tek yakalıyoruz. Bitiriyoruz militariyi. Çok basit bir taktik. Kendimize güveniyoruz tabii ki. Yani yanımdaki arkadaşlarıma güveniyorum. Arkadaşlarım iyi oynuyor. Bunlar çok önemli. Birbirinizi tanımanız çok önemli. Nerede ne, ne yapacağınızı bilmeniz çok önemli. Arka arkaya rushlamanız önemli. Dikkatli bir şekilde. Biri rushlıyorsa diğeri diğer taraftan bomba atıp onu düşürmemeli. Böyle şeyleri biz de yaşıyoruz tabii ama bunları yapmamamız lazım. Anladınız mı? Şimdi biz militariye atladık. Güzel adamları vurduk. İşte loot'umuzu yaptık abi. Eğer safe militariye atarsa, militariye attığını anlarsak köprü tutuyoruz.
Rush atmıyoruz çünkü rush atılmaz. Eğer military'e atmayacağını anlıyoruz. Örneğin Pochinki'ye doğru attı. Biz rush'a çıkıyoruz. Yani otuz kişi, yirmi kişi, otuz kişi ortalama kalana kadar, ama tabi haritanın durumuna da bağlı rush atıyoruz. Yani gidiyoruz, adam vuruyoruz. Rush da şu şekilde atılıyor arkadaşlar. Şimdi ya bu o kadar detaylı ki aslında bu videoyu hepsini sığdıramayacağım. Ama siz isterseniz benim yayınlarıma gelerek, beni canlı yayından izleyerek ne, yap-, ne, ne yapmak istediğimi, ne yaptığımı tam olarak anlayabilirsiniz. Şimdi aklıma geleni, tam olarak ne yaptığımızı elimden geldiğince anlatacağım. Ama bunu sizin tecrübe etmeniz lazım. Kesinlikle sizin oynayarak, yani ben bunu anlatıyorum diye e, en iyi bilgileri, en sağlam bilgileri ben veriyorum demek olmuyor. Bu benim tecrübelerim. Bunu A kişisi B YouTuber'a anlatır. Onun da kendi tecrübeleridir. Belki siz onu yaparsınız, o sizin E, oynayış tarzında daha çok uyabilir. Benimki uymayabilir. Zaten şu an benim yaptığımı anlattığım için sizin nasıl yap- yapmanız gerektiğini biraz sonra anlatacağım. Onu bir söyleyeyim. Neyse abi biz e, rush'ımızı atıyoruz. Rush atarken de ilk önce atıyorum bir eve rush atacağız. Bodozlama girmiyoruz abi. Direkt şurada ev var. Bam diye girmiyoruz. Önce bir adam bilgisi var mı abi? Adam varsa orada uzaktan cover'a e, çatışabileceğimiz bir durum varsa cover alıp çatışıyoruz. Bir kişiyi düşürdüğümüzden rushlıyoruz. Eve rushladık. Bir kişiyi düşürdük. Evde insanlar var. Her odaya bomba atıyoruz neredeyse. Herkes bomba atıyor. Bombaları attıktan sonra işte ölüyorlar mı, bayılıyorlar mı, işte her neyse ne kaldıysa hep beraber rush'a çıkıyoruz bu sefer. Tabii etrafımıza da bakıyoruz. Belki balkondan atlayan olur. E, sağımızı solumuzu tutuyoruz. Birileri bomba atarken diğerlerinin elinde silah oluyor falan. Sonra çıkıyoruz, takımları o şekilde temizliyoruz. yirmi otuz kişi kaldığı zaman zaten e, birinci şahıs takımlı biliyorsunuz ben rank kasıyorum. Birinci şahıs takımda eğer hile denk gelmezse circle daraldığı zaman yirmi beş otuz kişi kalıyor. Çok güzel maçlar dönüyor. Turnuva gibi aynı. Ve yirmi beş otuz kişi kaldığı zaman orada sizin bir yer tutmanız lazım circle'dan. Ve e, tutacağınız yer arkadaşlar genelde nasıl söyleyeyim biliyor musunuz? Etrafınızı iyi tutabilecek yer olması lazım. Yani sizi insanların dış-, başka bir taraftan bir anda bayıltıp bitirebileceği bir yer olmamalı. Ona göre cover almanız lazım. Dikkatli olmanız lazım. Birbirinizi tutabileceğiniz yerlerde olmanız lazım. Yani atıyorum biriniz ayrı bir tepededir. Adamı düşürdüğü an bitirirler. Siz ona koşamazsınız. Hatta sizi koşarken onu da vururlar. Çöp olur oyununuz. Hiçbir anlamı yok. Öyle bir koordine olmanız lazım ki biri düştüğü an biri onu tutması lazım. Bitirmemeleri lazım. Anladınız mı? Bazen Erangel'da mesela öyle yerler var ki atıyorum şurada ev var. Hemen yanında bir tepe var ama alanı açık. Şuradaki tepeyi de bir kişi tutması lazım. Anladınız mı? O tepeyi tutması lazım ve dikkatli oynaması lazım. Ya böyle durumlarda o anki pozisyona göre değişiyor işte dediğim gibi. Şimdi alanı tuttunuz. Gelen adamları, rotate'leri falan ee, vurmanız lazım. Kesinlikle burada artık sizin bileğinize güvenmeniz lazım. İnanın kendinizi nasıl geliştireceğinizi sorarsanız da bu da çok kapsamlı bir şey ama T D M girin abi. Bol bol T D M girin.
Uzak mesafe içinde normal maça girip artık yavaş yavaş çözmeniz lazım. Hassasiyetlerinizi antrenman modunda kendinize göre ayarlamanız lazım. Bakın bu çok önemli. Hassasiyetleri girip tek tek uğraşın abi. Tek tek saatlerce sürse de o antrenman modunda kendi ayarlarınızı bulun. Eksiklerinizi fark edin. Araba durduğu an yavaş mı iniyorsunuz? O çıkış butonunu öyle bir yere ayarlayın ki hemen inip spreylemeye çalışın, anladınız mı? Seri olmanız lazım bazı durumlarda. Ben hep farklı yerlere koyuyorum çünkü aklıma farklı şeyler geliyor. Kusura bakmayın. Şimdi ben biz yerimizi tutuyoruz ve e, gelen adamları vuruyoruz ve baygın vermeden rushlamıyoruz. Buraya kadar anladık. Güzel. Baygın vermeden rushlamıyoruz abi. Bazı durumlarda rushlıyorsunuz tabii ama o çok istisna değil, istisna yani duruma göre değişiyor. Gerçekten onu artık kendiniz tecrübe etmeniz gerekiyor. Peki abi biz nasıl Fatih olabiliriz? Bize ne önerirsin? Şimdi böyle sorular çok geliyor. Canlı yayında da çok geliyor. Şimdi buradan konuşmak kolay dediğim gibi tekrar. Ama sizin vereceğim taktiklerden sonra bazı şeyleri daha iyi anlayacağınızı umuyorum. Bak zaten e, kaç on dakikadır neredeyse konuşuyorum. Ve az çok kendi taktiklerimden, yapmanız gerekenlerden bahsettim. Şimdi öncelikle biz de rank kasarken arabayla tek araba kasıyoruz. Yani tek arabayla rushlıyoruz. Çünkü turnuvada değiliz arkadaşlar. Turnuvada olsanız turnuvada üç dört araba arka arkaya herkes bir araba alır. Sıkıntı olmaz. Ama biz de bir arabayla dört kişi gidiyoruz. Çok nadirdir spreyle düştüğümüz, hepimizin öldüğü. Çünkü bir arabayla giderken yanımızdan geçen rotate'ler uygulanıyor mesela. O adamları üç kişi gidip sıkabiliyor ve bitirebiliyoruz. Ama iki araba olduğu zaman adam eksiğimiz oluyor. Bu sefer biz e, kötü yakalanıyoruz, anladınız mı? Bunu siz de yapabilirsiniz. Tek araba gidin abi. Kasmaya gerek yok. Turnuvada değilsiniz. Dikkatli oynarsanız tek araba gidebilirsiniz. Ama yok abi biz iki araba gidelim falan derseniz o da sizin tecrübeniz. Biz, biz tek araba kullanıyoruz. Haberiniz olsun. Şimdi siz military atlamayacaksınız abiciğim. Ben mesela ilk rank kasmaya başladığım zaman daha oyunu yeni yeni öğreniyorken Georgopol arka evlere atlıyordum. Georgopol'un önünde Tokiler var. Diğer taraf, köprünün karşı tarafında. Oralara atlıyordum. Sonra Polyanna'ya atlıyordum. Daha çok hep buralara atlıyordum ya. Polyanna'ya çok atlıyordum ama. Polyanna'ya kolay kolay kimse gelmiyordu. Bir de şunu bak, şu çok önemli. Oyun başı fightlardan kaçının. Yani ne demek istiyorum biliyor musunuz? Eğer yeni yeni rank kasmaya başlıyorsanız ve takımda da tam olarak kendinizi tanımıyorsanız, ekibinizi tanımıyorsanız. Abi Polyanna'ya atladınız mı? Ekip mi atladı? Karşı caddede ekip mi var? Loot'unuzu yapın, araba bulun, uzaklaşın abi. Eğer bir noktaya geldiyseniz tabii, mesela as asa geldiniz, atıyorum taca geldiniz, eksi kırk yiyeceksiniz, uzaklaşın. Bak strateji bazen kaçmaya gerektirir. Biz de kaçıyoruz abi, yeri geliyor ben kaçıyorum ama dönüyorum bazen de. Mesela dün rankta oldu, iki kişi kaldık. Military'de iki, iki kişiyi vurdular. Dört kişi rushladılar. Bir döndüm arkama, açıktalar. Bir sprey iki kişi düşürdüm. Sonra arkadaşım vardı, döndük. Diğer ikisini de vurduk. Ya böyle durumlar da olabiliyor. Ama siz dediğim gibi e, o tür yerlere atlayın, lootunuzu yapın ve şunu da söyleyeyim size.
Sakın eksi yemekten korkmayın. Bak bu ayrı, bu kaçın dediğim ayrı. Bu eksi yemekten korkun demek değil. Ekibinizi tanımak. Atıyorum siz bir yeri mi tutuyorsunuz abi? Ben şunlarla da çok karşılaşıyorum. Bazı binalar var. Merdivenin aracı park ediyorlar. Patlatıyorlar oraya kimse araçlamasın diye. İçeride böyle duruyorlar tavuk gibi. Yapmayın abi sakın. Çıkın o balkona. Gelenlerle savaşın. Anladınız mı? Gelenle savaşın abi. Sakın eksi yemekten korkmayın. Ben bir eve giriyorum. Arabayı patlatmışlar. İşte tümü açık. Abi abi vurma, rank kasıyoruz. Abi eksi yeriz. Abi oyun sonu karşılaşalım. Bak böyle şeyler yapmayın. Eksi yiyin abi. Bak ben geçen gün hilelerden dolayı, tabi biraz da oyun durum e, oyunlar kötü gitti. Eksi yüz elli yedim. Eksi yüz elli yedim arkadaşlar. Dün ben bir maçtan yedi puan aldım win aldıktan sonra. yedi puan. Gerçekten bak izleyebilirsiniz. Yayın geçmişi var. dokuz puan aldığım oldu bir maçtan win alarak. Ben ne yapıyorum? Devam ediyorum. Eksi kırk yiyeceksiniz. Yap, yapacak bir şey yok. Öğreneceksiniz abi. otuz beş de yiyeceksin, kırk da yiyeceksin. Ben kaç yedim ya? elli beş yedim ya bir kere. elli beş mi yedim? Tam ya kırk sekiz miydi ya elli yedim. Öyle bir şey yedim. Yiyorsun abi. Bak olay ne biliyor musun? Olay zevk alacaksın. Yani sen puan kasmaya çok odaklanırsan oyundan soğursun. Ama o rankın verdiği keyif, zevk çok farklı. Sen oyunu zevk almaya çalışarak oynarsan eksi yemekten korkma. Ben biz e, deli gibi rush atıyoruz. Eksi yemekten korkuyor muyuz? Ko- ya tabii ki korkuyoruz ama korkarak rush atmıyoruz abi. Dikkatli oynuyoruz. Eğer sen eksi yeme korkusuyla adamın karşısına geçersen ölürsün. O psikolojikman bittin zaten. Mesela biz karşımıza bot çıkıyor. Tamam, mesela benim karşıma bot çıkıyor. İnanın dünyanın en kötü spreyini atıyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü o bota sıkarken bizim takımdan bir kişi onu çalacağı düşüncesi var aklımda. Kafamda o varken o bota sprey atmaya odaklanamıyorum. Bak ben bunu çok yaşıyorum. Önümdeki adama, iki yüz metredeki adama, üç yüz metredeki adama ip gibi sprey atarım, atıyorum. O önümdeki botu vuramıyorum abi. Mermi oraya buraya gidiyor. Çünkü psikolojim lan ya bizimkiler son anda alırsa botu. Bunu hep yaşıyorum bak. Bu eksi yeme korkusu da böyle bir şey işte. Eğer eksi yeme korkusuyla fight yaparsanız kaybedersiniz. Bak bize hile denk geliyor. Bazen ee, karşımızda hile var psikolojisi olduğu için hile ölüyoruz. Ve eğer o hile mesela şöyle durumlarda kaldım ben. Öyle bir durumda kalıyorum ki rahat oynayamıyorum. Çünkü diyorum ki çıkınca kesin H S yiyeceğim, öleceğim, bitecek. Öleceğim psikolojisi var. Ulan hile var karşımda, kesin diyorum bitti şimdi. Çıkıyorum adamın karşısına, e, vuruyorum ama diğerleri başka yerden vuruyor beni. Atıyorum veya kötü bir pozisyonda kalıyorum. Normalde oynasam öyle oynamam. Hile var diye öyle oynuyorum. Halbuki normal rahat bir şekilde oynasam vuracağım. Belki de vuramayacağım ama genelde vurabileceğim pozisyonlar oluyor. Demek istediğim bu. Yani psikoloji tamamen. Eksi yeme korkusu, korkusunu atın abi. Yiyeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Peki. Çok uzatıyorum. İnanın aklıma bazı şeyler geliyor. Bilginiz olsun. Yaşadığım tecrübelerden faydalanmanızı istiyorum. Yani size katkım olabiliyorsa ne mutlu bana gerçekten. Peki devam ediyorum. Pollyanna'ya atladınız. Loot'unuzu yaptınız.
Hep konu konuyu açıyor. <laughs> Polyanna'ya atladınız, loot'unuzu yaptınız abi. Military değil de eğer farklı bir yere alan attıysa şöyle evleri tutmanız lazım. Ev tutmanız lazım öncelikle. Bizim tuttuğumuz evler Erangel'da genelde çatılarına çıkabileceğimiz, etrafı açık bir şekilde görebileceğimiz iyi yerleri tutuyoruz. Öyle evleri de az çok biliyorum. İsterseniz e, öyle taktik olan, taktik yapabileceğiniz evleri de başka bir videoda gösteririm. Genelde şöyle söyleyeyim ama çatısına çıkabileceğiniz, alanı etrafı görebileceğiniz, rushlaması zor olan yerlere gidip tutmanız lazım. Siz rush atmamanız lazım. Bak bizim gibi oynamayın sakın. Siz evi tutacaksınız. Anladınız mı? Alanı tutacaksınız abi. Alan attı başka bir bölgeye mi? Tutabileceğiniz başka bir yere geçeceksiniz. Kesinlikle smoke alın. Smokesuz olmaz. Smoke hayat kurtarır abi. En az bir kişi dört tane smoke alması lazım. Bak en az. Herkes dörder tane smoke alsın. Takımınızdaki. Çünkü oyun sonu çok lazım olabiliyor. Oyun sonu oyunuzu almanızı, almanızı sağlayabiliyor. Neden biliyor musunuz? Ben birinci oluyorum, on puan on iki puan veriyor bazen. İkinci oluyorum, bana altı puan veriyor. Yani ben eğer birinci olsam neredeyse bir oyunum da çöp olmayacak. Düşün, o, o öyle bir fark var ki o smoke orada o, o işi görüyor. Kurtarıyor sizi. Ve bunu oynaya oynaya tecrübe ede ede yapacaksınız. Bakın ben emülatör oyuncusuydum. Ee, şu son üç sezondur rank kasıyorum. Çok uzun bir geçmişim yok. Son üç sezondur ben mobil oynuyorum. Ama benim edindiğim tecrübeler böyle. Siz tabii ki gidip tekrar söylüyorum, farklı kişilerden de tecrübe alın. Sadece bana bakmayın abi. Bu benim edindiğim tecrübeler. Bu benim gördüğüm, benim yaşadığım şeyler. Kesinlikle bu en iyiler demiyorum. Bu işte benimki işte kesinlikle herkes böyle yapmalıdır, mükemmeldir falan değil. Herkesin farklı taktikleri olabilir. Farklı stratejileri olabilir. Kimi Erangel'da, kimi Sanhok'ta kasıyor. Kimi Miramar'da kasıyor. Miramar'da çok zevkli, çok güzel fightlar dönüyor. Yani araştırın, tecrübe edin. Tekrar diyorum size. Peki sonra alan tuttunuz ve alanın ortasında yer alıyorsunuz. Alanı tutuyorsunuz. Gelenleri vuruyorsunuz abi. Sona kalmaya çalışıyorsunuz. Önemli olan bu. Sona kalın arkadaşlar. Dikkatli oynayın. Sona kalın. Win'i alın. Ve oyun başında eksi yemekten e, kaçının. Yani fight, fight'tan uzak durun. Anladınız mı? Sonlara kalmaya çalışın. Birbirinizle koordine olun. İşte şunu buldum, şu lazım. Mesela benim e, ne kullandığımı takımdaki arkadaşlarım bilir. Ben M yedi yüz altmış iki M dört kullanırım. Ben K N T oynamam. Çünkü onu da söyleyeyim. Birçok kişi abi diyor niye A V M almıyorsun? Abi niye Kar doksan sekiz almıyorsun? Abi niye M yirmi dört almıyorsun? Arkadaşlar yakın mesafe silahına ihtiyacım var. Aynı zamanda sadece o da değil. Bazen iki kişiyi düşürüyorum. Üçüncüsünü düşürmem lazım. İkinci silah çekiyorum, direkt adamı sıkabiliyorum. Öteki türlü şarjör değiştirmek orada zaman kaybettiriyor size, anladınız mı? Veya arabaya sprey atıyorum, mermim bitiyor, direkt ikinci silaha geçebiliyorum. Yakın mesafede fight yapmam gerekiyor. M yedi var, M yedi parçalar, affetmez kesinlikle. M dört gibi değildir. O yüzden bunun çok önemi var. Ama mesela bizim, bizim şöyle bir eksiğimiz var. Bizim takımda K N T oynayan yok. Herkes benim gibi oynuyor. <laughs> Yani bir kişi takımınızda A V M kullanması lazım. Eminim size dört kişinin dördünde A V M kullanıyordur.
Ama işte böyle olmuyor. Ee, sıkıntı yaşıyorsunuz. Bunu ne demek istediğimi işte oynayarak, siz de deneyerek, tecrübe ederek anlayacaksınız. Takımınızda bir tane K N T olması lazım. A V M kullanılması lazım. Vallahi öyle ya. Başka şu an aklıma bir şey gelmiyor. Aklıma gelenler bayağı dolmuş. Video, video diyorum ki acaba on dakikayı bulur mu? yirmi dakika olmuş neredeyse. İşte böyle bir konuşmaya dalınca demek ki bayağı konuşuyormuşuz. Şunu da söylemek istiyorum. Ee, ya videoları gameplay ağırlıklı çekmek istiyorum arkadaşlar ve One Man Squad üçüncü şahıs da girip video çekeceğim muhtemelen. Ve eğitici videolar olacak bunlar. Hep şunu şöyle yapacağım, şimdi bunu böyle yapacağım, işte şunu şöyle yapmam gerekiyor tarzında anlatarak size bilgiler sunacağım. Üçüncü şahısta. One Man Squad oynarken. Bazen öyle videolarda gelebilir, haberiniz olsun. Ee, şu an aklıma bir şey geliyor mu diye düşünüyorum. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Takımda mı kaş- kasayım, eşlide mi kasayım, solo mu kasayım? Bence bana sorarsanız eminim arkadaşlarınız vardır etrafınızda. Emin, eminim bir klanınız vardır. Ve <clears throat> F P P birinci şahıs kasın. Çünkü üçüncü şahısta F P P'den daha fazla hile var. Birinci şahısta da çok hile var tabii ki ama birinci şahısta kasarsanız daha rahat kasabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Gözünüzde de sakın Fatih olmayı büyütmeyin. Herkes Fatih olabilir. Takmayın o kadar. O kadar büyük bir şey değil. Aa Fatih olmuş, aa şöyle oyunu <clears throat> öyle bir oynuyorlar ki açıkçası hayatta başka hiçbir şeyleri yokmuş gibi. Küfür edenler olsun, işte tavuk için kendi karakterini satan insanlar olsun, tavuk için yapmadıkları şey kalmayan insanlar olsun. <clears throat> Çok yazık. Oyunu bile kafanızda bu kadar büyütmeyin. Alt tarafı bir oyun. Zevk almaya bakın abi. Gerçekten zevk almayın. Kalp kırmayın. Öldürürse küfür etmenize gerektirecek bir durum yok. İnanın ben bile bazen çok daralıyorum. Tavalamaya çalışıyorlar kendi çaplarında. Prim yapmaya çalışıyorlar. Küfür ediyorlar. Hiçbir kimseye bir zararım yok. Ee, böyle karakter yoksun insanlar oluyor. Her oyunda oluyor. Ülkenin her yerinde olabiliyor. Dünyanın her yerinde olabiliyor. O yüzden siz oyununuza bakın abi. Sadece bir oyun. Sadece. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi öpüyorum. Sağlıcakla kalın, olur mu? Takmayın kafanıza.